Sevgili dostlar, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yasası gündemiyle hep birlikteyiz. Yeni Dünya Partisi olarak güvenlik soruşturmasının doğru ve yerinde ve hızlı yapılmasıyla şu an Türkiye'ye lazım olduğu ve gerekli olduğu kanaatindeyiz. Güvenlik soruşturması yapılmadan kamu kurumlarına ve devlet memuriyetine memurların alınmaması gerektiğini düşünüyoruz. Güvenlik soruşturması yapılırken hızlı yapılmalı, bireyin kendisiyle ilgili somut bir delil ve kesinleşmiş bir suç varsa bu ortaya konulmalı. Kişinin kendisinden kaynaklanmayan, kardeşinden, abisinden, amcasından, babasından, dayısından vesaire gibi suçlarla kişilerin suçlanmaması gerektiğini düşünüyoruz. Yani güvenlik soruşturması gereklidir fakat bu suçun ve cezanın şahsiliği ilkesiyle bireysel olarak yapılmalı ve hızlı yapılmalı ve objektif yapılmalı. Bu yapılmadığı zaman bizim devlet kurumlarımıza kripto olarak FETÖ'cülerin girmesine, kripto olarak vatan haini P K K'lıların girmesine, D H K P C'lilerin ve DAEŞ'lilerin, IŞİD'lerin girmesine yol açmış olur. Bugün bir buçuk yıllık bir geçmişte güvenlik soruşturması yapılmadan kamu kurumlarına alım yapılıyor ve bu alımların da gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bugün on beş Temmuz sonrası on beş Temmuz'a fiili olarak katılan asker sayısı sekiz binken ondan sonra bu kripto FETÖ'cü olarak ordumuzun içerisinde yer almış ve bir kısmı on beş Temmuz'dan sonra göreve getirilmiş olan birçok kişinin, binlerce kişinin, on dört bin kişinin ihraç edildiğini görüyoruz. Yani güvenlik soruşturmasının ne kadar önemli ve ne kadar değerli ve yerinde olduğunu göstermesi açısından son derece önemlidir. Türkiye'nin her tarafı şu an düşmanlarla kuşatılmış. Türkiye iki bin yirmi üçe doğru giderken FETÖ'cüler, D H K P C'liler, P K K'lılar, IŞİD'ciler, bildiğimiz bilmediğimiz, görünen görünmeyen birçok marjinal sol, sol grup ve terör grupları hem gündemi sabote edeceklerdir hem de devlet işleyişinde manipülasyonlara sebebiyet vereceklerdir. Kamu kurumlarındaki en üst düzey görevliyle en düşük düzeydeki görevli dahi ayırt edilmeksizin herkesin memuriyeti alımında güvenlik soruşturmasından geçilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu geçildiği zaman devlet görevlilerimiz ve devlet hizmetlerimiz halkımızla en iyi şekilde buluşacaktır. Devlette hizmet eden ve kamu kurumlarında millete hizmet eden herkes son derece önemlidir. O yüzden herkesin güvenlik soruşturması yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu güvenlik soruşturmasında ve yaptığımız siyasi tecrübelerimizde şunu gördük ki özellikle öğretmen alımlarında güvenlik soruşturması yapılmalı ve mutlaka mülakat da yapılmalı. Bunu tecrübelerimizle söylüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilgili bürokratlarından aldığımız bilgi şudur.
Bu hükmün geriye bırakılması, yani H G B'den dolayı birçok şey sabıka kaydına yansımamakta. Mesela çocuk istismarcısı ve çocuk tacizinden suçlanmış olan ama hükmün geriye bırakılması hususundan dolayı sanal kumar oynatan, kaçakçılık yapan, sol gruplarla veya terör örgütleriyle iltisaklı olan birçok kişinin bu durumu hükmün geriye bırakılması hususundan dolayı sabıka kaydına yansıtılmamaktadır. Bundan dolayı da güvenlik soruşturması yapılmadan bu durumlar ortaya çıkamamaktadır. İşte güvenlik soruşturmasının önemli olması bu yönüyledir. Güvenlik soruşturması gereklidir ama birey merkezli, bireysel olarak yapılmalıdır, hızlı neticelendirilmelidir ve sadece bireyi kuşatmalı ve değerlendirmeli, diğer bütün aile bireylerini bu konuyla ilgili ilişkilendirici bir duruma koymamalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle Yeni Dünya Partisi olarak güvenlik soruşturmasından yana olduğumuzu ve arşiv araştırmasının yapılması gerektiğini düşünüyoruz ve meclisten çıkacak olan yasanın en doğru şekilde yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Hoşça kalınız.